Evet arkadaşlar şu anda yere bıraktım. Çağıracağım gelmesi için. Gel gel gel. Gel. Acıktığı için mecbur geliyor. Elimi yavaş yavaş yukarı kaldırdım ve elime geldi. Gerçekten ele alışık bir kuş değil. Güzel bir dişi. Tekrar bırakacağım şimdi. Hadi git. Hadi git. Gel. Gel gel gel. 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 Gel kızım gel. Gelecek sabırlı olun biraz. Elimi yavaş yavaş yükseltiyorum elime tırmanması için. Şimdi kaliferin üstüne kaçtı. Elimi uzatacağım. Evet geldi elime. Tekrardan. Böyle böyle elinize alışacaktır arkadaşlar. Darı verebilirsiniz elinize alıştırmak için. Dal darı. Ödül olarak. Öyle elinize gelecektir zaten yavaş yavaş yemsiz. Elinizi kafese koyun önce. Önce elinize bir alışsınlar. Yanında fazla sesli konuşmayın. Eğer yeni geldiyse özellikle. Elinizden geldiğince de televizyon olan odaya koymayın. Sesli müzik açmayın yanında fazla. Ondan sonra böyle yavaş yavaş uysallaşır zaten. Gördüğünüz gibi zaten aç. Açlığından faydalanıyoruz birazcık da. Tabi siz aç bırakmayın. Ben de aç bırakmadım. Bu farklı bir yem. Seviyor bunu yemeği.